Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Açılımlarımıza başladık. Bugünkü açılımımızı yengeç yapacağım. Yengeçlerimi seviyorum canım yengeçlerim. Su kralları ve kraliçeleri. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum canlarım benim. 13 Ekim haftasını çekeceğim. Konuşamadım. 13 Ekim haftasını çekeceğim arkadaşlar. 13 Ekim, 19 Ekim haftasını canım yengeçlerim, yükseleni yengeç, ay burcu yengeç olanlar da benimle uyumlanabilirler canlarım benim. Ayrıyeten doğum haritanızı biliyorsunuz, yükselenlerinize de dediğim gibi bakarsınız. O şekilde uyumlanma durumunuz daha iyi olur, daha iyi sonuç alırsınız diye düşünüyorum. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır canlarım benim. Şöyle kartlarım biraz karışmış. Bakımlar arda arda olunca karma oluyor hep <laughs> arkadaşlar. Bakalım bu hafta canım yengeçlerimizi ne gibi döngüler bekliyor. Şimdi 12 Ekim haftasında genelde şu an bir gezegen geçişleri var. Mars'a Plüton karşıtı olacak. Hem bir gerginlik hem bir yüzleşme. Dediğim gibi sizin de artık hangi alanlarda sizi karşılayacak bir bakalım bu hafta. Uyumlanan arkadaşlarımız alsın, uyumlanmayan dediğim gibi evreni iade edelim. Bu bir genel açılım olduğunu her videomda dile getiriyorum. Bakalım canım yengeçlerimiz, suyun kralları ve kraliçeleri, bir konuşamadım bugün, böyle bir acayip, niye anlamadım. Bana da geldi herhalde <laughs> bazı gezegen geçişleri bende de oluyor. <laughs> Konuşamadım bir türlü şimdiden. Suçumuz oldu, saf olsun canlarım. Arda arda bakım yapınca dediğim gibi bireysel bakımlarımız olduğu için sürekli konuş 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 artık böyle bir kekeleme durumuna geçiyoruz. Kusura bakmayın canlarım. Evet bakalım. 13 Ekim haftası canım yengeçlerimizi neler bekliyor? Kılıçlar. Kılıç şövalyesi haftayla alakalı kapatıyoruz. Bakalım neyle ilgili. İnşallah iyi bir şey olur. İyiliklerle karşılaşırsınız. Ya yengeçlerimi üzmeyin. Ben seviyorum yengeçlerimi. Onların kalbi minnoş. Onların kalbi şeker. Yani gerçekten anaç yapıları çok iyi. Baba yapıları çok iyi erkekler içinde. Merhamet yapıları çok iyi. Vicdanlıdır yengeçler ama kullanmayın yengeçlerimizi. Duygularını üzmeyin, duygularını yıpratmayın. İşte yarı yolda bırakmayın ya. Onlar hak etmiyor. Gerçekten mutluluğu hak eden, hepimiz mutluluğu hak ediyoruz ama bazı faktörler hayatımızda ya sınav ya sorgu oluyor. Hepimizin hayatında bu döngüler oluyor maalesef. Canım yengeçlerim, bakalım bu hafta ne gibi döngüler, nasıl enerjiler söz konusu olacak. Şimdi şöyle bakalım. Kılıç onlusuyla haftaya açılım yaptık zaten, görüyorsunuzdur.
Şimdi ikili ilişkilerle alakalı beni dinleyen Yengeç Burcu arkadaşlarımız. Şimdi 10 hafta 10 aydan beri böyle bir üzüntü, bir keder, bir mutsuzluk. Ya ben nerede hata yapıyorum? Hep ilişkilerimde sorun yaşıyorum. Karşımdaki insanlar beni anlamıyor. Ve ben iyi davrandıkça insanlar hep bana kötü yaklaşıyor dediğiniz bir süreçten ya geçmişsiniz ya geçiyor olabilirsiniz. Burada daha çok ilişkilerle alakalı duyguların sömürüldüğünü, aldanma ve aldatılmalarla alakalı ben mutluluğu hak etmiyorum dediğiniz bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Ama aslında böyle bir süreçten geçen kişiliklerde olmuş olabilir. Kişiler ve kişiliklerde olmuş olabilir. Burada diyor ki daha çok duygularla alakalı, ihanetle alakalı, işte artık kandırılma ve aldatılmayla alakalı, bu durumla alakalı beni dinleyen arkadaşlarımız varsa diyor, bununla alakalı bir adım alabilirler. Geçtiğimiz 10 hafta 10 ay içinde arkasını dönüp gitmiş bir ilişkiniz olabilir ve sizi aldatmış ve size yalan konuşmuş bir insanın bu hafta özellikle ilişkisi olmayan arkadaşlara özellikle diyeyim. Yoksa eğer böyle bir ayrılma durumunuz olduysa ya da eş figürüdür, ayrılma durumunuz olduysa işte bırakmış olabilirsiniz, boşanmış olabilirsiniz. Bu insanın da bu hafta özellikle baş göstereceği bir hafta olabilir. Size karşı bir adım, ya bir mesaj ya bir işte sosyal medyanız varsa bir stoklama, size bir adım atma ya da böyle bir düşünce de olabilir. Bununla alakalı dediğim gibi siz de artık karar verirsiniz ya şey dersiniz ya da önünüze bakma durumu söz konusu olabilir. Ama bana göre ben kendi düşüncem kabul etmemeniz daha iyi diye düşünüyorum. Bir kere aldatan bir daha aldatabilir yani, ya da kandıran bir daha kandırabilir ama sizin düşüncenize saygı duyuyorum. Eğer ki böyle bir durum olmasa dediğim gibi daha önünüzde daha sizi anlayabilecek daha iyi bir beyefendi ya da hanımefendi çıkma durumu söz konusu olacak canım yengeçlerim. Eğer ki ilişkilerle alakalı beni dinlemiyorsanız, işle alakalı bu üst sırayı söylüyorum. İşle alakalı beni dinliyorsanız ayağınızın kaydırıldığı olmuş bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. İşten çıkarılmış, hakkınıza çökme, alacaklarınızı alamama, hukuki yöntemlerle alakalı bir haberiniz varsa, haber beklentiniz varsa bununla alakalı sonuçlanmayan bir davanız olabilir ve kırılabilir ve üzülebilirsiniz. Hak edişinizi alamayabilirsiniz. Ayrıyeten dediğim gibi Mahkeme olur, evrak olur, iş olur fark etmiyor. Burada diyor beklentilerinizle alakalı bir hayal kırıklığı yaşatmış ya da yaşatılacak olabilir. Ama diyor bu ayın 15'indeki süreçten sonra ayın 15'ine çok çok dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi bir gezegen geçişleri oluyor. Zaten Mars ve Plüto karşıt olduğu için burada daha çok bir gerginlik olabilir, bir sabitlik olabilir. Bazı şeyleri size göstermek olabilir. Burada diyor ki yavaş giden bir şeyin ileriki dönemde sizin hayrınıza olma durumu söz konusu olabilir. Yani burada daha çok böyle bir hızlı gelişme beklemeyin diyor. Burada biraz sakin olmaya çalışın canım yengeçlerim. İş olsun, kariyer olsun ya da beklentiniz parayla alakalı. Ayın 15'indeki süreçten sonra para konularına parlama, paranıza para katma, maddi manevi yükselme, işte terfi, yeni bir işe girme, yeni bir işe girme adımları ya da haber gelme. 21'inden sonraki süreçte dediğim gibi bir erkeğin ya da bir erkekten gelecek bir ya da patron figürü olacak bir kişiden ya da bir evrak işi ya da CV doldurmuşsunuz, işsizseniz bununla alakalı güzel bir adım ve bu sizin hayatınızda yeni bir döneme, sizi yeni bir sürece doğru yönlendirebilir. Özellikle boşanmış ya da dediğim gibi evliyseniz boşanma aşamasındaysanız birçok yengeç. Burada size yıkım yaşatan, boşanmışsınız da dediğim gibi yine belirtiyorum. Buradaki kişi yani eş figüründeki ayrılmış olabilirsiniz, boşanmış olabilirsiniz. Çünkü burada hile kartı var. Duygularınızı sömürmüştür, ilişkinizde paranızı sömürmüştür, sizi dolandırmıştır. Yani her şekilde ben anlatayım, siz üzerinize uyanları alın. Yani burada bir bitişe doğru gitme ya da bir karara doğru varma ve de mahkeme süreçleri uzama gibi ve sizi uykusuz gecelere yiten bir durum içindeyseniz diyor, bu mahkeme süreci biraz daha uzayabilir maalesef ki. Ama diyor siz keskin olabilirsiniz karşı tarafa. Artık dediğim gibi karşı taraf da dediğim gibi bu konulara alakalı hiç kılını kıpırdatmayabilir. Ama diyor ki burada diyor ayın 15'indeki 2 aylık süre içinde, 3 aylık süre içinde bazı konular, bazı durumlarda düzelme ve bitişler ya da yeni bir başlangıçlara adım atma durumları söz konusu olacak. Yeter ki diyor yengeçim sen hayallerine doğru adım at. Birçok yengeç karşınızdaki insanlar sizi anlamıyor görebilirsiniz. Yani ben hep iyi davranıyorum. Arkadaşım olsun, eşim olsun, dostum olsun. Herkese iyi davranıyorum ama yine ben negatiflikte benim üzerime bir baskı kurmaya çalışan kişiliklerle karşılaşıyorum diyebilirler. Doğrudur. Çünkü böyle bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Yani siz hep iyi davranıyorsunuz ama sizin karşınıza çıkan faktörler size kendi konularını diretme, işte eş figürü, ilişki figürü fark etmiyor.
İşte aile figürü, anne baba figürü, işte evladınız varsa evlat figürü, hep böyle bir baskı, hep böyle lafını dinletme ya da güç gösterisi yapma, artık kelimelere güç gösterisi yapma, sizi böyle empoze edip biraz daha dediğim gibi geri çektirme, yani sizi böyle avucunun içine almaya çalışan kişiler, kişilikler olabilir. Buna dikkat edin özellikle. Bu konularla alakalı gücünüzün farkına varın. Herkese durması gerektiği yeri gösterin. Sizi kendinizi ezdirmeyin canım yengeçlerim. İyi merhamet yapınızı kullanabilirler. Ve sizin iyi niyetinizi de dediğim gibi iyi niyetinize sömürüldüğünü bu hafta anlayabilirsiniz maalesef ki. Ama diyor gardını al diyor. Hayallerine doğru yönel diyor. İlahi duaların kabul olmuş. İki dileğim var. Bir dilek 21'inden sonra 15'inden sonra yavaş yavaş sana doğru adım atma aşamasına, oluşma aşamasına gelmiş. Ama diyor temkini elden bırakma. Gardını yani bazı insanlara gardını al. Burada senin paranı sömürenler olabilir. Dikkat et. Duygularını sömürenler olabilir. Banka işinde dolandırıcılığa dikkat edin. Sizi dolandıran insanlar olabilir ya da size kredi çektirebilir. Dikkat edin. Çünkü burada hırsızlık enerjisi var. Bakın arkadaşlar. Size yıkım yaşatabilirler. Özellikle bu kartlara dikkat edin. Ayrıca yıkımlar her zaman bir yeniliği de simgeler. Ama şu enerji hırsızlık enerjisidir. Malınıza, paranıza, pulunuza dikkat edin arkadaşlar. Duygularınıza da dediğim gibi size hak eden insanlar hak ettiği şekilde davranın. Çünkü canım yengeçlerimin kalpleri minnoş gibidir. Herkesi kendi gibi bildikleri için ilişkilerinde genelde karşı tarafı hep kendini anlatır ama karşı taraftaki kişiliklerin ikinci yüzünü görmezler maalesef ki. Bu hafta bunlarla alakalı bir ders çıkarabilirsin canım yengecim. Zamanında böyle kendini çok karşı tarafa anlatıp işinden olmuş olabilirsin, ilişkilerinden olmuş olabilirsin. Özellikle ateş gruplarından alakalı sana adım atan erkek ya da bayan fark etmiyor. Hayatında bir bitiş olmuştur ve bu insanın bir dahaki sana adım atması seni biraz kafanı karıştırabilir. Toprak ve ateş grubundan, toprak grubundan zaten koç, koç burcunu veriyor. Evet, koç burcu, bir de ateş grubundan da ya söyleyemedim.
Aslan Burcu. Aslan Burcu'na çok çok dikkat edin arkadaşlar. Hayatınızda bu gibi döngüler varsa, çünkü dediğim gibi Koç ve dediğim gibi Aslan Burcu bu hafta belirgin olabilir. Hava grubundan da özellikle Terazi ile Kova burcuna çok çok dikkat edin. Hayatınızda böyle kişiler ya da kişi faktörleri olmuşsa, bunlar sizin enerjinizi sömürmüşse bu konuya dikkat edin canlarım ve tamamlanma sürecine doğru adım atabilirsiniz. Bu hafta mücadele edebilirsiniz. Yanlış da bilgi vermek istemiyorum. Düşünerekten konuşmak istiyorum. Çünkü her alanda size ulaşmaya ya da dediğim gibi yön vermeye, yani çıkanlara yön vermeye ya da en ufak zarardan döndürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Burada her şekilde dediğim gibi Koç, Aslan, Kova. Buna çok çok dikkat edin. Bu karşınızdaki insanlar narsist olabilir, sizi anlamayabilir. Bir görünüp bir kaybolan bir insan olabilir. Bir görünüp bir kaybolan kişiler olabilir. Sizi anlayıp anlıyor gibi ama anlamıyor anlamına da görebilirsiniz. Yani burada ikili oynayan kişiler bu hafta gözünüzün önüne gelebilir ve sizi bir daha kullanmaya çalışabilir. Buna sakın izin vermeyin canlarım. Eğer ki bu durumu bir daha kabul ederseniz dediğim gibi şu yıkıma devam etme durumu söz konusu olabilir. Biraz burada mantığınızı çalıştırın. Geçmişe bir sünger çekin. Eğer ki çevrenizde ateş gruplarından bir de yay yoksa yay burcuyla alakalı güzel bir haber, güzel bir adım, güzel bir ilişkiye başlama durumu da söz konusu olabilir. Yay burcu çok belirgin olarak size belirtiyorum arkadaşlar. Su grubundan sizin gibi yengeç, akrep, balık, özellikle balık burçlarıyla alakalı güzel ilişkilere başlayabilirsiniz. İlişkisi olmayanlar ayın 21'inden sonra bir hanımefendi bir beyefendiyle tanışabilirler. Artık bununla alakalı tamamlanmaya ve kalıcılığa adım atabilir. Yani burada daha çok yengeç kalıcılığa adım atmak istiyor. İlişkilerinde ve iş konularında, dostluklarında da kalıcılık istiyor. Yani çift karakterli maske takan kişilikleri artık daha yengeç kaldırmıyor ve de istemiyor ya da istemeyecek. Bu hafta bunlarla alakalı bir tamamlanmaya gitme durumu söz konusu olacak. Ayın onlu vadelerine dikkat edin. 10 hafta içinde de güzel bir toparlanma ve maddi manevi dediğim gibi güzel kazançlar ve mutluluklara adım atma durumu söz konusu yengeçlerim. Ama bu döngülerden bu hafta geçiyoruz. Ayın 12'sinden sonra 15'ine kadarki sürece dikkat edin. 15'indeki süreçten sonra zaten bir şeylerin toparlandığını, maddi manevi sizde böyle para akışlarının geldiğinde huzurunuzun da geldiğini, siz kendinize döndüğünüzde mutluluğunuzun da size geldiğini göreceksiniz. Şu kişiliklerden de zaten arındığınız için bin bin şükredeceksiniz canlarım benim.
İnşallah ki uyumlanan arkadaşlarımız alsın, uyumlanmayan arkadaşlarımızı evrene iade edelim. Bu bir genel açılımda arkadaşlar. Üzerinize uyanları her zaman dedim ki alın, uymayanları evrene iade edelim. Burayla uyumlanan arkadaşlarımızı yorumlarımızı bekliyor olacağım. Kanalıma destekleriniz için, her türlü desteğiniz için teşekkür ediyorum. Süper butonunda da destek verirseniz, bir de happy puanımızı verirseniz çok çok memnun olurum. Mesajlarınızı bekliyor olacağım. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki açılım canım yengeçlerimi seviyorum.